Dana kıyma kullanacağız. Biraz yağlı kıyma isteyebilirsiniz kasabınızdan. Kuru soğanımızı ortadan ikiye kesiyoruz. Ve baş taraflarını da keselim. Daha kolay bir şekilde soyabilmek için. Sarımsağımızı da aynı şekilde ezerek ayıtlayalım. 2 diş yeterli olacaktır. Kuru soğanı da brunoise doğrama yapıyoruz. Ve bir yandan da ocağımızın altını açarak şimdi ısıtabiliriz. Ve sarımsaklarla birlikte soğanlarımızı kavurmaya başlayacağız. Tenceremizin içerisine yağımızı da ilave edelim. Yağımızın içerisine önce sarımsaklarımızı ekliyoruz. Ve bununla birlikte kuru soğanı da alarak ekleyebiliriz. Soğan ve sarımsağı yavaş yavaş kavuruyoruz. Ve bir yandan da şimdi çili biberimizi de hazırlayalım. Ocağımızın altını orta ateşe getirdik. Kıymamız da hazır ve şimdi çili biberlerimizi hazırlıyoruz. Çili biberi doğrarken de ortadan ikiye keselim. Diğerini de aynı şekilde. Ve ince ince doğruyoruz. Evet, soğanlarımız sarımsakla birlikte kavruluyor. İçerisine şimdi kıymamızı ekleyeceğiz. Kıyma ile birlikte kavurma işlemini sürdüreceğiz. Karıştırma kaşığımızla kıymaları parçalayarak içerisinde kavurma işlemini sürdürelim. Daha kolay bir şekilde dağılmasını sağlayacak. Evet, kıymamız kavrulurken şimdi içerisine biberimizi de ekleyelim. Biberle birlikte pişirmeye devam edeceğiz. Evet, domatesimizin sap kısımlarının olduğu yeri bıçağımızın ucuyla oyarak alıyoruz. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra yine domateslerimizin sırtına bir çapraz, bıçakla çapraz atıyoruz. Kabuklarının kolay soyulmasını sağlamak için. Kaynayan sıcak suyun içerisine şimdi domateslerimizi atacağız. Ocağımızın altını da açalım. Sıcak suyun içerisine bakın domateslerimizi bu şekilde koyuyoruz. Yaklaşık <coughs> 1-1,5 dakika tuttuktan sonra süzdürerek alacağız ve soğuk suyun içerisine çıkartacağız. Kabuklarının çok kolay bir şekilde soyulduğunu göreceksiniz. Kıyma da bu sırada kavrulmaya devam ediyor. Salça kullanacağız. Salçamızı da yanımıza alıyoruz şimdi. Domates salça kullanıyoruz. Ve biraz daha salça ile birlikte kavuruyoruz. Evet, şimdi salçayı da bir süre kavurduktan sonra içerisine et suyumuzu ekleyelim. Evet, chili con carne'deki en önemli aşamamız kıymanın kavrulması ve çili biberiyle kavrulması. Bunları soğuk suyun içerisine çıkartıyoruz. Hemen ben kabımın içerisine aldım ve soğuk suya tutuyorum. Buzlu suya da çıkartabilirsiniz veya musluğunuzun altında hemen soğuk suya da tutabilirsiniz.
Bakın domateslerin kabukları çok kolay bir şekilde çıktı. Bu işlemi kolaylıkla uygulayabilirsiniz. Evet, domateslerimizi de soyduk. Şimdi efendim tenceremize bir bakalım. Tenceremizde durum nedir? Evet, çok güzel bir şekilde pişiyor kıyma. Artık baharatlarımızı ve fasulyemizi de ekleyebiliriz. Fasulyemizi de süzdürelim. Ocağımızın altında biraz kısıyorum. Biraz daha su ekleyeceğim içerisine. Evet, şimdi artık fasulyemizi de ekleyebiliriz içerisine. İyice süzüldü. Ve bunu da kıymamızla güzelce karıştırıyoruz. Şimdi baharatlarımızı ekleyelim içerisine. Biraz kimyon, yenibahar, biraz tuz ekliyoruz. Çok fazla değil. Ve pul biber ekliyoruz içerisine. Az daha ekleyelim. Hepsini güzelce karıştırıyoruz. Şimdi çok az miktarda da şeker koyacağım. Hafif tatlılık vermesi için çok fazla koymuyoruz. Evet, şimdi fasulyelerimiz ve kıymamız baharatlarla birlikte güzelce pişerken domateslerimizi hazırlayalım. Kabuklarımızı soymuştuk. Ortadan ikiye kesiyoruz. Konkase dediğimiz zarla küp doğrama arasında bir büyüklükle doğruyoruz domateslerimizi. Evet, domatesleri de son olarak içerisine ekliyoruz tenceremizin. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Çok lezzetli bir Meksika yemeği hazır hale geliyor. Kapağımızı kapatalım. Birkaç dakika kaynadıktan sonra servise sunacağız. Evet, hafif sulu olarak servis ediyoruz. Servisini yaparken üzerine taze kekik yapraklarından koyacağız. Buradan seçelim birkaç tane. Evet, biraz böyle iri bir doğrama yapıyoruz. Yapraklar daha iyi gözüksün diye üzerine bu şekilde koyuyoruz. Eğer seviyorsanız biraz da üzerine acı biberden birkaç tane atalım. Bunlar da hem güzel bir görüntü veriyor hem de acısını biraz daha arttırıyor.